Outlook'ta offline çalışmanız da mümkündür. Offline'la kastettiğim yani çevrim dışı. Şöyle yapıyorsunuz. Gönder al menüsünün en sağ tarafında çevrim dışı çalış diye bir seçenek var. Bu ne işe yarıyor? Şöyle, size bir mail geldiğinde siz eğer çevrim dışıysanız Outlook bunu göstermez. Bakın çevrim dışıya basıyorum ve şu anda çevrim dışı çalışıyor diyor ve Outlook çarpı işareti koydu şu sağ alt köşeden. Burada da çarpı işareti var veya kullandığınız versiyona göre bu görünür veya görünmez. Fakat çevrim dışı çalışmanın faydası ne? Mesela siz bir sunum yapıyorsunuz veya bir konuda çok yoğunlaşmışsanız offline çalışmanız daha iyidir. Mesela sunumun ortasında çat diye işte filanca kişiden özel bir mail geldi. Herkes görür sağ alt köşede. Ee, böyle bir durumda sıkıntı yaşayabilirsiniz. İkincisi, serverınız diyelim ki çok ağır çalışıyor. beş tane e-postanız var. beş tane diyelim. Burada üç, beş neyse artık. Bu kadar e-posta işte gönder al yaptığında ağırlaşır. Bilgisayarınızın belki interneti yavaştır. Böyle durumlar olabilir. İşte böyle durumlarda bakın off-, offline çalışmanız daha makul olabilir. Mesela bir saat için hiçbir mail görmek istemiyorum dersiniz ve offline'a basarsınız. Fakat offline çalışırken mesela gelip gönder al dediğiniz zaman e, tabii ki gönder al işlemini yapar. Hani şu an için bir bakayım maillere dediğinizde evet gönder al yaparsınız. Çalışır, sonra tekrar offline kısmına geçer. Şöyle de olabilir. Mesela siz offline çalışsanız bile şöyle diyebilirsiniz. Mesela Habertürk'ten gelen ekonomi haberlerini benim için çok önemlidir. O yüzden e, daha önceki uygulamalarda yapmıştık. R S S okuyucusunun altında diyelim ki Habertürk'le ilgili e, çok önemli bir şey var. Siz Habertürk'ün haberlerini işte görmek istiyorsunuz. Yani çevrim dışı olsa bile ben bu haberleri görmek istiyorum dediğiniz zaman şöyle yapıyorsunuz. Gönder al gruplarının altında daha önce yapmıştık ya, gönder al grubu tanımla diyorsunuz. İşte yeni bir tane, adı da Habertürk. Habertürk Ekonomi olsun. Ve diyorsunuz ki bakın şuradaki işte neredeydi? Buradaki şunu da işaretliyorum. Şu klasörün içerisindeki e, şu klasörü tanımlıyorum ve diyorum ki bu klasör tam otuz dakikada bir güncelliyor mu? Ben bunu işte her dakika güncellesin onlineken. Bir de şu var. Outlook çevrim dışı iken de e, bu işlemi yapsın. Dakikada bir işareti de koyuyorum. Dakikada bir güncellesin dersem bu şu anlama geliyor. Outlook online de olsa offline de olsa Habertürk'ün haberleri çok önemli benim için diyelim. Sürekli bunları güncelle anlamına geliyor. Kapat diyorum. Ve göreceksiniz ki Outlook bunları dakikada bir güncelleyecek. Çevrim dışı olduğu halde.
Şu anda görüyorsunuz tam bir dakika geçti ve gönder al yapmaya başladı. Sadece bu klasör için bakın gönder al yapıyor. Yani offline olduğu halde e, bir anda sadece bu klasöre has olarak gönder al işlemini tekrarladı. Yeni bir haber gelmedi anlaşılan. Burada zannedersem biz spor haberlerini baz almışız burada. Ekonomi haberleri olunca çok sık ekonomi haberi gelmiyor. Tabii klasörün ismini değiştirmediğim için e, spor haberlerini güncelleştirmişim. Ama gördüğünüz gibi bir dakika geçtikten sonra hemen e, haberi güncelledi. Bir dakika için ben o aslında videoyu beklettim. Bir dakika sonra çalıştırdım. Gönder al yapmaya başladığı anda. O yüzden siz o aradaki bir dakikalık süreyi görmediniz. Evet, gördüğünüz gibi çevrim dışı çalışmak da makul olabiliyor. E, belli durumlarda, hani özel durumlarda çevrim dışı çalışabilirsiniz. Bakın şu anda bir dakika daha geçti ve yine gönder al yapıyor offline olduğu halde. Bunu sadece Habertürk'ün işte spor haberleri için yapıyor. Bakalım, zaten çok sık da haber gelmiyor. Şuradan bakıyorum işte on bir geçe gelmiş, kırk dokuz geçe, on dokuz geçe vesaire. Yeni bir haber yok ama offline'da çalışsa çalışıyor. Tabii ben bu kuralı tekrar siliyorum. Neden? Çünkü hani, e, durduk yerde sürekli benim server'ı meşgul etmesin diye sadece örnek amaçlı koydum. Çevrim dışı çalışmayı da kapatıyorum. Çevrim içine dönüşsün diye bakın bağlandı diye mesaj geldi. Evet, izlediğiniz için teşekkürler.